Değil mi? Ay ne oluyor kız? Bu ıslak bitiş. Evet. Biraz parlayalım yani. Gecesi gündüzü. Babican teşekkürler. Ay Zübeydeciğim teşekkür ederim aşkım ya. Sen nereden geldin böyle buralara düştün bakayım sen. <laughs> Ne diye başa dönüyor. Göz kalemi bana çok yakışmıyor ya. Bence böyle iyi. Sen başına. Kurusun. Bence tamamım ya. Hayatım teşekkür ederim. Zübeydeciğim. Makyajım tamam, kıyafetim tamam. Dudağım da biraz inerse o da tamam. <laughs> Evet. Dün üst dudağıma dolgu yaptık. Bir de şurada akneler vardı ya benim. Onların içine kolajen sıktık ki iyileşsin diye. Ama bu makyaj siliniyor. Hı? Saç spreyi mi sıksam yüzüme acaba gerçekten? Saç spreyi kullanan var mı yüzünde makyajını sabitlemek için? Esra'cığım teşekkür ederim aşkım. Şu olur mu? Sıkıyorum ha. Yüz felci olursam sorumlusu sizsiniz. Ama herkes sıkıyor. Makyaj, bak 50 tane makyaj sabitleyicim var benim. Hemen hemen her markanın var ama asla sabitlemiyor yani. Sıkıyorum. Sıkıyorum ha. <laughs> Allah sıkıyorum ha. <laughs> Sensin lan o. Karı mısın erkek misin belli değil. Şunun profil fotoğrafına bak, gelip bana yazdığına bak. Kör oldum. Kör oldum.
Kör mü oldum ben? <laughs> Ay her şey çok karanlık şu an. Açamıyorum kız gözümü. Sabitledi mi şimdi? Ha? Aa. Aa, iyiymiş kız. Semih teşekkürler. Biraz daha sıkalım.
Gururunu harcadım elimde kalan. Çiçekler aldım sarmadı yaramı. Acı bile kendine getiriyor adamı. Bir dikili ağacım yok. İyileri yakacak.